Merhaba çocuklar. Şimdi size Canva'da nasıl logo tasarımı yapılır onu göstereceğim. Özellikle eTwinning projemiz Language for All projesi için şimdi bir logo tasarımı örnek olarak yapacağım. Şimdi öncelikle Google'a Canva yazıyorsunuz. Bakın yakın çekimde de gösterdiğim üzere Canva yazdığınızda böyle bir sayfa çıkıyor karşınıza ve hemen sağ üst köşede tasarım oluşturun kısmına tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi orada birkaç tane seçenek var. Bunlardan logonun üstüne geldiğimizde gördüğünüz gibi böyle bir sayfa açılıyor. Temiz bir sayfa verildi bize. Şimdi bu beyaz sayfada biz artık kendi değişikliklerimizi yapacağız. Öncelikle metin eklemek istiyorum ben. Bir başlık seçiyorum. Biraz küçük bir başlık seçeyim en iyisi. Evet, görmüş olduğunuz üzere ben büyük başlığı iptal ediyorum. Küçük başlıkla devam edeceğim yoluma. Şimdi gördüğünüz gibi buraya hemen projemizin ismini yazmak istiyorum. Eklemek istiyorum. Language for All diye for All diye başlığımıza yazdık. Şimdi bu bizim başlığımız olsun. Daha sonra bir fotoğraf seçelim. Ama şimdi fotoğraf için de bütün fotoğraflar bana uymaz. Projemin konusuyla ilgisi olması lazım. O yüzden language diye yazıyorum. Language dedim, yazdım ve arama yaptım. Bir şey bulunmadı. Language dedim, bir şey daha ekledim. Fotoğraflara tıkladığımda language ile ilgili fotoğraflar. Bakın burada çok değişik fotoğraflar geldi ama bunlar benim yine de çok hoşuma gitmedi açıkçası. Tekrar bir language diye arama yapmak istiyorum. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi bu fotoğraflar gayet güzel gelen fotoğraflar. Mesela şu bence bizim projemizin şeyine uyar. Mesela şu resim çok güzel. Mesela bunu kullanabiliriz. Bu da çok güzelmiş. Ama alttaki resmi kullanalım diye düşünüyorum ben. Mesela böyle bir şey yaptım. Resimle tamamladım. Ama bu kadar mı? Şimdi bakın orada başka şeylerimiz var. Bizim alt başlıklarımız var. Mesela metni değiştirdik. Video ekleyebiliriz ama bu logo olduğu için videoya gerek yok. İsterseniz şuradan yüklemeler kısmından kendi ana sayfanızdaki fotoğrafları da buraya ekleyebilirsiniz. Ama biz şimdi böyle bir şey yapmayacağız. Ben şimdi arka fonu, planı değiştirmek istiyorum. Bir sürü renk seçeneğimiz var. Mesela şu renk gayet güzel oldu. Pembeye tıkladığımızda bakın böyle bir şey çıktı. Logo oldu. Bu da bej renk. Bu da olabilir aslında.
Ama isterseniz şöyle desenli modeller var. Mesela böyle bir şey ya da şöyle pembe yine halkalı desenli var. Ya da bu şekilde başka mesela şöyle farklı tonlarda çok değişik alt fonlarımız da var. Bunları da bu şekilde yapabiliyoruz. Ve bunu yaptık. Artık buradan isterseniz paylaşabiliyorsunuz veya buradan indirebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi projemizin logosu tamam.